Güzel olmuş arkadaşlar. Ben yaptım şöyle. Ya ne kadar tatlısın. Burada Ayşe kırmızı detayları pembeydi. Ama ben de pembem kayıp olduğu için bakın kırmızı yaptım. Kırmızı bu. Bir de bir tane daha var. Şöyle göstermeyeyim. Öbür resimleri görmeyin. Buradaydı. Ay arkasındaydı benim aklıma ya. Bir tanesi de böyle bir kedi. Öbürü ise gözlerini hiç yapamadım burada ya. Gözleri hiç olmadı. Bir de çok şey olmuş.
Arkadaşlar Esmer hafife alınacak bir oyuncu değil.
<laughs> Komik. Bakın. <laughs> Bu ne? Bu hal ne ya?
Kanalım varmış. Şu anda yok.
Başka var mı diye bakayım.
İlerleyen zamanlarda inşallah.
Başkasını mı yapmadım. En son Ayşe onu yaparken hal. Bu olmadığı için değiştirdim.
Mücadele içerisindeydiniz.
Bir de arkadaşlar bir tane de var. İlk önce böyle yapıyordum da vazgeçtim böyle yapmaktan.
Roxy geliyor dedi değil mi?
Çünkü olmamıştı düz. Arkadaşlar <laughs> biraz oldu ama bir kısmını beğenmedim. Ama ilk önce güzel mi sizce? Hazır mısınız? 1, 2, 3. Elimden geleni yaptım. Bu geldi. <laughs> Elimden bu geldi.
Kod üçüncü maç.
Umarım güzel dersiniz.
Rukiye bir kere benim lafımdı, tamam mı?
Hoşçakalın. Bay bay.
Ben Doğukan'ı ilk tanıdığımda söylüyorum.
Görüşürüz.
Ondan sonra herkes söylemeye başladı. Ama Masko daha güzel söylüyor. Şu slotu bir alamadım. Hocam bossa size de verelim o slotu. Kahvem buz gibi olmuş.
Hoşçakalın. Sizi seviyorum. Kanalıma like atıp abone olun.